Merhabalar Fıstık Bey kanalda hoş geldiniz. Bu kanalda biz kitapları sizin için açıklıyor ve özeltiyoruz. O için kendinize bir bardak kahve ayarlayın. Erkekler Mars'tan, Kadınlar Venüs'ten. Bu kitap 1992'de John Gray tarafından yayınlandı. Ders 1, MR Fijit ve Ev Geliştirme Komitesi. Kadınların erkeklerle ilgili en yaygın şikayeti, erkeklerin dinlememesidir. Onunla konuştuğunda onu tamamen görmezden geliyor ya da onu neyin rahatsız ettiğini çabucak değerlendiriyor ve ardından kendisini daha iyi hissetmesi için bir çözüm öneriyor. Erkekler bu hareketleri takdir edilmediğinde kafası karışır. Kadın empati istiyor ama erkek çözüm istediğini düşünüyor. İstenmeyen tavsiye vermeyi bırakın, şefkat gösterin ve partnerinizi dinleyin. Diğer taraftan erkekler, kadınların her zaman onları değiştirmeye çalıştığından şikayet ediyor. Erkekler kontrol edildiğini hissederken kadınlar onlara değer verdiğini düşünüyor. Oysa erkek sadece kabul edilmek istiyor. Kadın, erkeğin ne yapacağını bilmediğini ve bunu kendi başına yapamayacağını varsayıyor. Erkekler bir şeyleri kendileri başararak yetkinliklerini kanıtlamak isterler. Bu kitabın yazarı John Gray'in, insanların cinsiyetlerine bakılmaksızın benzersiz olduğu gerçeğini görmezden gelerek cinsiyetleri klişeleştirme eğiliminde olduğunu fark etmiş olabilirsiniz. Ders 2. Erkekler mağaralarına girer ve kadınlar konuşur. Erkekler ve kadınlar streste farklı şekilde baş ederler. Erkekler odaklanır ve içine kapanır, oysa kadınlar bunalır ve duygusal olarak dahil olur. Bu zamanlarda erkekler sorunları çözerek kendilerini daha iyi hissederken, kadınlar sorunları hakkında konuşarak daha iyi hissederler. Stresli zamanlarda erkekler mağaralarına çekilir. Sessizleşir, bir çözüm üzerine kafa yorar ve sonra yavaş yavaş mağarasından çıkar. Bir çözüm bulamazsa, televizyon seyretmek veya bir video oyunu oynamak gibi sorunlarını unutmak için bir şeyler yapacaktır. Boşluğa ihtiyacı var. Kadınlar ise sorunları hakkında konuşarak kendilerini daha iyi hissederler. Çözüm bulmadan önce kendini ifade etmek ve anlaşıldığını hissetmek istiyor.
Bir kadın, gerçekten dinleyen bir erkeği takdir edecektir. Ders 3. Erkekler lastik bantlar ve kadınlar dalgalar gibidir. Lastik bant, erkek yakınlık döngüsü için bir metafordur. Erkekler yaklaşır, uzaklaşır ve sonra tekrar yaklaşır. Erkeklerin zaman zaman uzaklaşmak için içgüdüsel bir dürtüsü vardır. Bu genellikle kadınlar tarafından, özellikle duygularını paylaşmaya çalıştıklarında ve erkekleri geri çekildiğinde yanlış anlaşılır. Ancak, bir erkek en azından partnerine ne zaman geri dönecekleri konusunda güvence vermelidir. Kadın dalga gibidir. Bir kadının özgüveninin dalga gibi yükselip alçalması. Erkekler, onu üzdüklerini düşünerek kafası karışabilir ve hayal kırıklığına uğrayabilir. Bu süre zarfında istenmeyen tavsiyelerde bulunmayın. Ayrıca, bir kadını dinledikten sonra hemen daha iyi hissetmesini beklemeyin. Ders 4. Karşı cinste puanlama. Bir aşk hediyesi ne kadar büyük ya da küçük olursa olsun, bir kadın sadece bir puan verir. Ancak bir erkeğin zihninde daha büyük bir hediye, daha fazla puan demektir. Diyelim ki Danny, 50 puan değerinde olabilecek ailesini desteklemek için gelirini 50.000'den 100.000'e çıkardı ama karısı için bu sadece bir puan. Aynı şekilde, karısına bir aşk hediyesi olarak pahalı bir araba satın alsaydı, araba için ne kadar ödediğine bakılmaksızın yine de bir puan değerinde olurdu. Erkeklerin karıları tatmin olmadıklarında neden kafalarının karıştığını açıklayabilir. Karınıza iki öpücük, kucaklaşma ve bir iltifat, ona pahalı bir saat almanızdan çok daha fazla puan kazandırabilir. Ders 5. Farklı dilleri konuşmak. Kadın iyi olduğunu söylediğinde, aslında olmayabilir. Bir erkek iyi olduğunu söylediğinde iyidir. Duygularını tam olarak ifade etmek için kadınlar şiirsel bir şekilde, üstünlük belirten ifadeler, metaforlar ve genellemeler kullanarak konuşur. Erkekler yanlışlıkla bu ifadeleri kelimenin tam anlamıyla alır ve amaçlanan anlamı yanlış anlar. Öyleyse ne yapmalısınız? Daha derinlere bakın, altta yatan sorun nedir?
İşte bir örnek, Sally, evin her zaman dağınık olduğunu söylüyor. Cecil, benimle dalga mı geçiyorsun? Ben her zaman evi temizlerim ve ben bitirmeden önce tekrar alt üst edersin. Şimdi, bu kötü bir cevap verme şekli çünkü onun gerçekten demek istediği, bugün dinlenmek istediği ama ev dağınık. Sinirliyim ve dinlenmem gerekiyor. Benim için çok temizliyorsun ama bugün için lütfen yardım etmeyi teklif edebilir misin? Bir kısmını temizleyin. Her şeyi tam anlamıyla almamaya çalışın. Özellikle duygular yükseldiğinde. Aksi takdirde hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Başka bir örnek, Sally artık beni sevmediğini söylüyor. Ama onun gerçekten kastettiği şey, bugün sevildiğimi hissetmedim. Beni sevdiğini biliyorum, şu anda kendimi biraz güvensiz hissediyorum. Bana aşkından güvence verir misin? Kadınları hemen okumada mükemmel olmayı beklemeyin. Partnerinizin nasıl davrandığını anlamak zaman ve çaba gerektirir. Bu bilgileri nasıl kullanmaya karar vereceğiniz size bağlıdır. Kitapların dozu bugün bitti, bir sonraki kitap dozunda sizlerle buluşacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın.